İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Bu video altın S1, özellikle altın S1 yatırımcısına yöneliktir ama altın yatırımcısının da ilgisini çekebilir. Yukarıda linkini verdiğim videoda arkadaşlar, Türkiye'de altın yatırımının nasıl yapılabileceğinden bahsettikten sonra 4 farklı çeşidinden de bahsettim. Altın S1 olması gereken fiyatın %32 üzerinde, buna karşılık stopaj ve vergi avantajı sadece %17,5. Öyleyse altın S1 almak mantıklı mı? Bence değil. Peki neden altın S1'in fiyatı hala yükseliyor? Altın ithalatına konulan kota nedeniyle büyük ihtimal kuyumcular bunu kullanıyorlar. Çünkü darphane altın S1 sahibi iseniz size bunu teslim etmeyi taahhüt ediyor. Nerede taahhüt ediyor derseniz işte darphane.gov.tr. Burada bütün her şeyi anlatıyor. Hatta ve hatta bakın şuraya tıkladığımız zaman açılan sayfada altın S1'in fiyatının nasıl hesaplanacağı dahi burada yer alıyor. Peki burada ne diyor? Diyor ki altın S1'in fiyatı şöyle hesaplanır. Matriks'te yayınlanan ons altın fiyatı dolar cinsinden çarpı dolar kuru USD TR'ye çarpı onsu grama çevirmek için sabit 0,032 küsür diye gidiyor. Bir de satılan buradaki altın 0,995 saflıkta. Onu da burada görüyorsunuz. 1 gramın %1'i olduğu için de bölü 100. Peki biz ne yaptık? Bu formüldeki gördüklerinizin hepsini Excel tablomuza koyduk. De bakın burası arkadaşlar ons altın fiyatı xauusd ve burası dolar kuru ve burası onsu grama çevirmek için sabit değer 0,995 ve bölü 100. Buradan düzenli olarak olması gereken fiyatı hesaplıyorum. Siz de hesaplayabilirsiniz. Ve ben bu tablomu katıl altın üyeleriyle gün içerisinde bir iki sefer paylaşıyorum ama onlardan talep geldiğinde de gene paylaşıyorum. Bakın mesela bir başka altın ürünü Info Yatırım'ın varanta dayalı olarak çıkarmış olduğu bir ürün. Bu da 1 gramın %1'i karşılığında ve gördüğünüz gibi arkadaşlar olması gereken fiyata oldukça yakın bir şekilde hareket ediyor. Hatta onun hafiften %0,5 altında bile kalıyor bir GXAAC. Fakat bunu aldınız, sattınız ve kar ettiniz. Aracı kurum bunun %17,5'unu stopaj olarak kesecek sizden, haberiniz olsun. Ama Bu fark buradaki gibi daha büyük değil. Dolayısıyla arkadaşlar altına yatırım yaparken mutlaka iyice araştırmalıyız. Ben kuyumcu da olsam fiyatı 5183 lira olan 1 gram altına tutup 6800 lira ödemem. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.